Ateş böceğim misin? Ay yine Ecrin'e ben. Ee, çünkü kardeşim yani her videoda olmak zorunda.
Merhaba. Evet.
Ve bunu onayladı kendisi o yüzden. Arkada, arkada annemle Zehra ablam var. Zehra ablam değil de ablam. Başka ablam yok bu arada.
Sana bir iPhone diyeceksin.
Olsa olur mu bilemem. Öyle şeydi.
Saçım nasıl olmuş?
Kıvırcık saç. Bu arada ailedeki en benzemeyen kişi benim. Bak bu babama benziyor. Ablam anneme benziyor. Ben kimseye karış.
Hayır, saçlarım benziyor sadece babama. Burnu falan kimseye çekmemiş benim.
Ben <laughs> esmerim de.
Benim burnuma bak. Burnumu çek. Fındık burunlu.
Neyse şimdi nereye gidiyoruz ki? Ben nereye gittiğimizi bu arada hiçbir fikrim yok.
Seni seviyorum fındık burunlum dedi. Oysa ki benim burnum. Gel aşk.
Neyse fazla TikTok'a maruz kalmış.
<laughs> Sen
Ben bu arada bir haftadır TikTok'ta gezmiyorum. Daha demin sabah gezdim.
suçlu.
Tuş, bir hafta boyunca tuşlaydım, yapamadım. Yapamadım dedim de yani yaptım da. E, tek sıkıntım şuydu. Oyun.
Sen niye böyle tutuyorsun?
<laughs> Oyun bağımlısı. Ya ben çok utanıyorum.
Hayday.
Hayday oynuyordum. <laughs> Bayağı oynadım bu ara. kırk üçüncü levele yükseldim. O yüzden dedim ki <laughs> e, ne, ne anlamı kaldı şu an senin tuş telefonu geçmenin deyip bıraktım tuş telefonu. Öyle. Şimdi ablam rota oluşturdu.
Bakın.
O rotada gezeceğiz. Bu arada bu kılıf benim. O rotada gezeceğiz. Ve yemek yiyecekmişiz işte hamburgerdir odur bu. Benim
Suriye, Suriye şeyini de gidebiliriz.
neyse benim gelme nedenim
Merak etme, görebiliyoruz.
işte benim gelme nedenim yemek bu arada. <laughs> Normalde ben gelmeyecektim. Evde ders çalışacaktım.
Bir şey diyeceğim, bir de bu okulda patlıyormuş.
Sonra benim aklımı
Bizim okulda.
<laughs> aklımı çeldiler benim.
<laughs>
Yemek yiyeceğiz falan.
Alıyordum.
Benim
Bakarak anlayabiliriz.
işte yemekle çelindim. Bu kadar. Şimdi Zehra Zehra abla abla şey diyeceğim.
Ben seni.
Ee, e, nereye gideceğiz? Rotamız neresi? He? Üsküdar.
Söyle.
Sizi çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Sizi çok güzel.
Bunu bunu görmediler.
Boğaz.
Aa.
E, Boğaz'ın olduğu bir yerde saraya götüreceğiz.
Kendini tanıt ilk önce.
Ben Zehra Nur Çetin. Ben ben annesiyim Fatma'nın.
Ablamız. <laughs> Burada Fatma.
Arkada ben. <laughs>
Böyle tut ya. Böyle tutuyorsun. Utanma. Ne utanıyorsun?
Utanıyorum. Üsküdar'a gidiyormuşuz.
Kimse yok çünkü utanmıyorsun şu an.
Beyazlara bakın.
Neye dokundun?
Beyaz olsa olur mu bilemem.
Diyeceksin.
Öyle şeydi.
Saçım nasıl olmuş?
Kıvırcık saç. Bu arada ailedeki en benzemeyen kişi benim. Bak bu babama benziyor. Ablam anneme benziyor. Ben kimseye ters.
Hayır, saçlarım benziyor sadece babama. Burnu falan kimseye çek.
Üsküdar'a giderek herhalde bir Çok kalabalık. Aa, konuşamıyorum, kalabalık.
Çok kalabalık.
Ben şimdi utanmasam ne zaman utanacağım diye düşünüyorum ve
Üsküdar niye bu kadar kalabalık? Bak şurada İstanbul şey var. Oradaki fotoğraf çekiyor.
<laughs> İstanbul yazısı. Görmüşsünüzdür.
Çekiniyorlar. Yemin ederim çekiniyor.
Na, tabii ki onlar yurt dışından gelenler kardeşim.
Belki Türkler de vardır içinde. Nereden biliyoruz ki?
O da işte il dışından. Ee, çok kalabalık. Aşırı kalabalık. İnsanları da gösteremem.
Kalaba. E, Beylerbeyi, Beylerbeyi Sarayı'na, Sarayı'na gidiyoruz. Konuşamadım.
Bey.
İnşallah doğru söylemişim.
Biz Beylerbeyi Sarayı'na gitmedik mi ya?
Hayır.
Siz yok muydunuz acaba?
Biz gitmedik.
Ben gittim diye hatırlıyorum ama.
Beylerbeyi Sarayı.
Neyse.
Sonra yemek yiyeceğiz.
Bir şey diyeceğim. Biz Beylerbeyi, Beylerbeyi Sarayı'na gitmiş miydik? Evet. Doğru. Kim? Şey Tercan abimlerle gittik değil mi? Ha, ben gittim. Çıldır. Ben oraları gördüm kardeşim.
Umurumda değil. Şimdi ben de Beşiktaş yemeği seviyorum. Allah kahretsin. Tişörtümü attım yıkamaya.
Anne hadi.
Niye? Salak mısın?
Hızlansanıza ya.
Mal mısın? Yün bırakıyor.
Şey yapmış. Balkon yıkma, köpme.
Tutsana şunu bir.
Abla.
Ne diyorsun? Teyzem araba.
Utanıyorum. İndir lan şunu.
Yayınlamayacağım.
Aşırı utanıyorum.
Ne?
Neyse. Şimdi Beylerbeyi Sarayı'na gidiyoruz. Ee, oradan da yemek yemeye geçecekmişiz. Ay, iyice çıkar, ortaya çıkar, utanalım. Utancımızdan yerin dibine girelim. Neyse. Ee, bu arada şeyden Marmaray'dan Marmaray'dan sadece bir durak yürüdük.
Bir durak yürüdük.
Ay, bir, bir, bir durak geldik.
Yürüdük. <laughs>
Ondan sonra ondan dolayı Marmaray'ı çekmedim. Bir de çok kalabalık. Marmaray da çok kalabalık ya. Ben kalabalık.
Kalaba ne ya? Türkçemiz doğru düzgün kullanabilir miyiz?
Kalabalık.
Evet.
Ben insan kalabalık.
Kılıbık. Kılıbık.
Ben insan sevmiyor olabilirim. Bu da ayrı bir olay.
Nereye gidiyorsun? Üsküdar'a
Derken oldu da bir yağmur.
Ağzıma taktım bu şarkıyı. Annem önemli telefon görüşmeleri.
Çünkü Üsküdar'dayız. Neden Üsküdar'a giderken aldı da bir yağmur şarkısı söylemeyelim ki?
Hadi Allah'ım. Sen de benimkisini şarkı.
Gel. Ben motor görünce kilitleniyorum. Çok ayrı bir olay o da.
Nerede motor? Oh, gördüm.
<laughs> Hani yo, daha demin de kırmızı bir motor vardı. Ona da kilitlendim.
Şunu şöyle tutar mısın? Ben yoksa ben tutacağım.
Al tuttum lan.
Çok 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 güzel tuttun ya.
Tuttum. Kameramanlık yaptırmayıcı sana. Kamerayı sana veririm, sen çekersin derim.
Ver çekeyim.
Oh, çok mantıklı. Birazdan beni dışta.
Ama ben şu tarafa geçmem lazım. Böyle tutunca kamerayı kapatıyor elim.
Hayır hayır onu demiyorum. Arka kameradan çekersin beni, sen gözükmezsin.
Ha.
Dedim.
Ben kameracı mıyım?
Evet, seni kameraman yaparım dedim mi?
Şurayı da göster. <laughs> Sanki çok büyük.
Çeşmenin yanından geçiyoruz ve çeşmeyi göster. Tavanını göster.
Ay çok gösterdin. Sağ ol ya bu bilgi için.
Arkadaşlar yeter de artar işte çeşme ya. Yeter de artar diyorum. <laughs> Bunu almıştık.
Şey, bilet alacak mısın? Annem için.
Diyorum.
Ne? Biletini ver. Ver kimliğini. Ah, sesi nefret ediyorum annesini. Merhaba.
Biz şey yapmıştık.
Allah rızası için ver.
Al çek lan.
Al.
Kameramanım artık. Sabahtan beri bunu istiyordum, sağ ol.
Şunu sana mı vereyim? Ben de dursun.
Oğlum tek başıma çekemiyorum ki yani. Ne yapabilirim?
Hepinizden nefret ediyorum.
Niye? Bak ne güzel seni saraya getirdik. Ama sen buraya gelmişsin. <laughs> Ben de geldim biliyor musun?
Gelmedim.
Bu benim üçüncü gelişim buraya.
Şey, Ece'nin kulaklığı var ya, onu taksana ya, buna gerek yok.
Benim bir tane şeyim var. Diğeri kırık.
Bunu kulağına tak.
Bu ne be?
Ya da şey yaparsın hani şöyle tutarsın onu. Hı. Saraya girdiğin an çalışacak.
Evet. Ses Fazla insanlar var, fazla şey yapma da.
Sessizce açılıyor mu? Evet, saraya girdiğin an açılacak.
Arkadan.
Evet. Şey,
Dur anne daha başlatma.
başladı mı? Evet. Tamam, şeyden başladı.
Hani
Evet. Bakayım mı?
Şeyden.
dendere dendere dendere.
Ay şöyle yapayım da kulağımı tutmayınca.
Bir dakika netlemiyor.
<laughs> Annem sesli şey değil mi?
Heh.
Zehran iPhone on üçüm var, fotoğraf çekersin evet.
Bir şeye ihtiyacım var.
Dur dur ver dur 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 ver dur. Çekmiştim ama.
Evet. Bitince ilerleyeceğiz.
Evet.
Heli var.
Heli.
Heli'yi çektin mi?
Çok küçük. Bir dakika.
Helikopter, helikopter.
Yakınlaştırıcı.
Ya.
Böcek gibi gözüküyor.
Aa, böcek gibi mi?
Dur.
Yere benzemez ki kardeş yani.
Heh.
Böcek gibi ne yani? Sarayı çek ama ay ya.
Sana yok ki.
Saray yok ki. Tadilat ya. Tam da zamanına denk getirmişim ya. Getirmişiz yani. Saray yok. Ay şey şurayı çek.
<laughs> Sanki çok bir şey.
Deniz Köşkü'ymüş. Deniz Köşkü'nü çek. İngilizcesini niye çekiyor kardeşim?
Ha, İngilizcesi mi?
Neden çekersin?
Uzaklaşmıyor, Allah kahretmesin. Bu kadar mı uzaklaşıyor cidden?
Altını çek bak, bu güzel desenleri var. Ben çok sevdim.
Burada da köprü. Bu kadar. <laughs> Başka bir şey.
Saray ve layıklık işte de Kaynarca'da oturuyoruz.
Anlatsın.
<laughs>
Niye yerini söyledi şu an?
Arkadaşlar evet Kaynarca'da oturuyorum. <laughs> Fakir semti, fakir çocuk.
Otur şuraya. Otur bakayım.
Ha.
Hiç yürümüyor. Sıpıtı kız modeli.
Saçma. Evet.
Beni çeksene.
Ay öbür kulağımda da şey aldık. Ne, neydi? Şey, kulaklık. Onu anlatıyor. Diğer kulağımda sen.
Bakayım.
<laughs>
Bu fotoğrafları videoda koyarım büyük ihtimal.
Ha, iyi.
Ay çok tatlı çıkmışım, dursun.
Ha, yarın okulu yok.
Ee, yarın okullar var, benim okulum yok, bunun var.
Benim var.
Dur dur ben seni göstereceğim. Bunun var.
Ödevlerim.
Şey yapalım.
Ödevim mi var?
Bir tane var.
Ha, senin Ece sana internetini kapatayım ben.
Ka e... Dur lan. Şurada ay yanlış yere aydınlattım. Şöyle Osmanlı tuğrası bir şey var. Onu da çekeyim. Dur anamlar gidiyor. Kalayak. Kapı. Oo.
Hadi meşhur kapı.
Kule lan. Abi herkes kendine. Sırtım üşüyor şu an.
Niye? Hani giydin diye tekrar.
Ya anne ceket bak güzel ok.
Sana aramızda var mı? O da
Ama artık.
Ah. Ya üstündekini giysene.
Ya bak güzel durmuyor. <laughs>
Beni yürürken çeksene bir. Şuna beni yürürken çek. Ama dur bir dakika, en baştan başlayalım. Beni yürürken çek. Beni bir çek. Güzel çek vallahi güzel.
Ah.
Bak düzgün çekmedin.
Yürürken çektim yani. Yürürken çek dedim, çektim. Hadi gelsin içeri. <laughs>
Hayır.
Geçelim geçsene.
Geçeceğim, dur.
Şu kapıdan çekelim bir tane.
Dur lan, bahçeyi göstereceğim bir de.
Adam fotoğraf sen oradasın ama. Bak beni niye çekiyorsun?
Saraya gideceğiz.
Benim mi kanalım?
Susar mısın?
Ne?
Anne.
Ece o zaman beni çek yani, ben çekecek kimsem yok.
Beni bir çek.
Çekeceksen beni çek. Arkada bahçe, bağ bahçe var Ece.
Onu çek. Yürü. Şu an ben de çok utandım.
Hadi içeri.
Saçını bir... <laughs> Şu an erkek gibi duruyorsun arkada. Uy.
Sarayın ön halini çektim mi?
Uy.
Beni çekeceğim.
Şurada bir aslan var.
Şarjım altı. Bundan sonra büyük ihtimalle Ece'nin telefonuyla devam ederim. Bakalım ondan nasıl görünüyor. Aynı telefonun kalitesi aslında. Aynı çıkacağız büyük ihtimal. Ama bakalım ben bu oradan videoları nasıl alacağım. Kalitesi düşecek büyük ihtimal. Utandırımlar. Telefon şarjı takmadığım için şu an çok pişmanım. Ay bir de dönüşte ne yapacağım?
Beni çekişine bak ya. Ne kadar iğrenç çekmişsin. Ben Fatma'yı ne güzel çekmişim.
Eymen şu an senden yakın duruyorum.
Her şey. <laughs> Hareketli.
<laughs> Annemin hoşuna giden şey hareket etmek.
Ben nerede? Seni hareketli çekmedim. Live'ı kapatmış.
Live.
Ece telefonu vermen lazım. Ben şimdi Ece telefonuna devam edeceğim.
Tamam. Aynı telefon bir şey değil.
Yani karanlık düşünme.
Burası bambular. Hadi gidelim.
Biz buralardayız.
Koş.
Kılıflar benim.
Lütfen dikkat! Sarayı gezmek isteyen ziyaretçilerimizin girişe gelmeleri rica olunur.
Anne. Anne.
Attention please. The museum is about to close. Our visitors must come to the museum entrance.
Anne ya telefon şarjı bitti. Ece'nin telefonundan devam ediyorum o yüzden.
Ha.
Altı kaldı anne, şarjım altı.
Ya niye takmışsın ki evde?
Anne çünkü kapalıydı, açtım, şarja taktım.
Düşük mu e, düşük pil modunu alsana.
Aldım da. Ecim yok yok gel gel bak şurada ışık. Neyse ben gitmeden abiler gidelim.
İleri git biraz. Yürü. Tamam. Fotoğraf çektim biraz.
Ha.
Lütfen dikkat! Sarayı gezmek isteyen ziyaretçilerimizin girişe gelmeleri rica olunur.
Ya oradan da
Attention please. The museum is about to close. Our visitors must come to the museum entrance.
Anne. Hadi. Üşüdüm ya. Bir dakika yanına böyle yapayım hadi. Şöyle.
ama görmüyor çekme.
Çorapları göster. Benimki beyaz.
Ama benim Nutella'lı çorabım var. Ne Nutella'lı.
Donuyorum. Ne yiyeceğiz sence?
Allah.
Sen ben ne yiyeceğim? Ben benim canım çok pizza çekiyor.
Benim ne yemeğe gideceğimiz hakkında hiç gram fikrim yok.
Büyük ihtimal <laughs> eve gideceğiz.
Anne para harcamak ister ona bağlı.
Ama de, şu ana kadar bir yetmiş beş lira harcadı falan. yetmiş yüz lira mı ne harcadı?
Kalbin taştan ama aşkla. Dur soruna bakalım. Orada boynum gözüküyor. Tamam.
Gel fotoğraf çekelim.
Boynum gözükmüş.
Heh.
Videodan fotoğraf çekiniyoruz ya yeminle.
<laughs> Dişlerim nasıl?
Ya şey biz insanlar ya. Benim üstüm yer ol. <gasps> Dün Ecim biz... Ay dünü anlatayım sana. Dün ne oldu? Aa, ablam değilmiş lan o. Neyse dün biz e, şeyde sahile gittik işte, taşın üstüne oturuyorduk.
Donuyor.
Sonra Ayşe birileriyle böyle bakıştı. E, yani keko çocuklar. Sonra Ayşe şey, kelebek sallamışlar. Ayşe direkt böyle çabuk kalkıyor. Biz bütün eşyaları poşete tıktı, bizi kaldırdı. <laughs> Yasemin falan.
Sen de ona böyle böyle yapacaksın.
<laughs> Diyor ki kelebeğim yoktu yapardım dedi Ayşe. Neyse işte biz kalktık, sonra biz kalktıktan sonra çocuklar bizim yerimize oturdu yani tehdit yoluyla bir yerimizi almış oldular. Çok üzüldüm ya. Cips mipsi yiyemedim. Sonra eve gece yedi.
Onların ağzı. Beni götürmesiniz.
Ben de gece...
Çekmiyorum lan. Çok sinir oldum ben.
Ayı gibi esnerken çek, tamam mı?
Öylesin zaten.
Zorbalanıyorum. Yeminle zorbalanıyorum.
<laughs>
Şak diye geçiriyorum şu çantayı. Neyse. Ay çantama, çantama bakın.
Bir dakika. Ha, buradaymış. Tamam sensin. Sensin.
Ya şu an e, neyi bekliyoruz? Ablamı bekliyoruz da.
Abi gidelim artık. Çok üşüdüm. Elim şu an donuyor biliyor musun?
Ben aç değilim bu arada. Daha acıkmadım. Of, neydi?
Ben susadım.
Hiç yani.
Ben susadım.
Bir tuvalet yok. İki res.
<laughs> Ya saraydaki tuvalete git.
Hayır ya. Res... <laughs> Abdülhamit'in tuvaletini yaptığı yerde tuvaletini yapabilir.
Abi ben fotoğrafını görmeyince hiçbir şey anlamıyorum.
Abdülhamit'in mi? İçerken mi? Sıçarken mi? Ne istiyorsun ya adamı?
Hayır. <laughs>
<laughs> Abdülhamit sıçarken fotoğrafı var değil mi? Koymuşlar.
Ay yüzünü görmezsem ben anlamam ki. Abdülhamit'i ben hatırlamıyorum mesela. O kim diyorum içinde.
Kardeşim sizin okulun ismi ne?
Sultan Abdülhamit sen. Fotoğrafı yok ama.
Kardeşim senin <laughs> sizin der...
O kim ne oluyor? Hadi bana açıkla bunu.
Lan Sultanahmet Han Ortaokulu'nda okuyor kendisi.
<laughs> Fotoğrafını biliyorum bak ama siması aklıma gelmiyor ve ne?
Ortaokuluna da selam.
Ne, ne padişahı bu? Bana bunu anlat.
İşte ne bileyim ben ya.
Ne? Ne oluyor?
Ne bileyim ben.
E sen bilmiyorsan ben nasıl bileyim?
Fotoğrafını koyayım buraya.
E biliyorum fotoğrafını.
Fotoğrafını Fotoğrafını koydum buraya. Sultan Abdülhamit Han'ı.
Aynen.
Ya.
Bunu da koy. Şunu yapacaktım.
Ya sansür yapamıyorum. Bak diğer videoda Nisa'nın el hareketi çıktı zaten. Seninki de çıkar görürsün yani.
<laughs>
Anam babam izliyor burada. Anne.
İzlemiyor bunu.
Yo annem geçenkini izledi. İzlettim.
İzletmeyeceksin o zaman bunu.
Bunu Ayşe'nin annesi de izliyor ki. Ayşe'ye selam.
Merhaba.
<laughs> Kübra'ya selam.
Abi buraya selam yollamak için mi geldik?
<laughs>
Herkese selam, bu kadar.
Niye ben belki özel istek olarak selam.
Özel istek yok. Hayırdır?
Yorumlara yazın kime selam vermiyorum.
Benim kanalım, ben şu ana kadar çektim. O yüzden benim kanalım.
Depolama alanı dolu. Neyse boş boş çekme ya. Şimdi e, yemek geçtiğimiz zaman gösteririz. Aylar ablam geliyor zaten.
Videoyu çekmeyi unutmuşuz. Boş boş konuştuk yarım saat.
Gerçekten mi? Dur lan bakmam lazım.
Evet.
Bir dakika. Buraları koyarım. Bir dakika.
Mal benim telefon. Nemrud'un kızı yandırdı bizi.
Of şalım bok gibi duruyor ya. Niye böyle oldu?
Ee, şey dişi e, aslanı çek. İnsanlar var orada.
Çok da şeyimde değil yani. Çok da şaşır.
Bak oradaki şey saldırgan hali. Ağzı açık.
Çok korktum. <gasps> Ama donuyorum.
Ben ne yapayım? Ceketleyim lan.
Giymeseydin.
Ha, mont mu taşıyacaktım ben?
Nemrud'un kızı yandırdı biz.
O zaman üşüyorsan. <laughs> Kekolara benzedi. <laughs>
Anne diye <laughs> ağlayacağım şimdi. Nemrud'un kızı yandırdı bizi.
Ya halım rüzgardan dolayı şeyim var. Sevgiler, sevgiler. Her yerde sevgililer var. Bizim de yok ki.
Bence olmasın.
Evet şu an değil ya zaten. Öyle sadece sallamak için sallıyorum.
Aynen. Bence kesin öyle.
Sallamak için sallıyorum be.
Aynen. İnandım ya.
Sağ ol.
Hala güçlüyüz, hala güzeliz.
Çok meraklısın yani. Tamam.
Biz çektik yürü.
Geçebilir miyiz?
Aynur gel köprüyle.
Anksiyetim yani.
Çektim ben orayı ya. kırk kere mi çekeceğiz?
Hayır video aynı.
Yani videoda olgun bir hareket bekliyorum sana. Olgun bir.
Olgun mu zaten?
Değil.
Heydeysen İskender'e geldik. Ee, İskender yiyeceğiz. Bakalım.
Patates.
Ekstra şeyler çıkarıyor annem. Annem zaten şey yapıyor. Dokunma. Sabah patates. Doğru sabah.
Oradaki farklı, buradaki farklı.
Kahvaltıda patates yedi hanımefendi.
Şey oluyor. Işığı kapat kafanla.
Metro burada değil mi?
Marmara.
Orman, orası Marmara. Yansımaz. Metro, metro.
Marmaray burada. Metro burada mı dedi. Ben de Marmara <laughs> yoktu.
Marmara biz mi gidelim?
Ben Marmaray metro demek ki yaş dedi.
Aynı şey.
Ayırt için.
Ayrı şey.
Telefon benim olmadığı için ben çekmiyorum. Ben çekmediğim için de yani ben kamerada daha az gözüküyorum. Ya önden değil. Ee, video buraya kadardı.
Bay bay.
Bye. Çünkü bu kadar. Bir daha vlog çeker miyim? İşte böyle gezmeye gidersem. Öyle çünkü diğer türlü çekecek bir şeyim yok.
Dershaneyi de çek.
Dershaneyi niye çekeyim ya? Dershaneyi çekmeye gerek yok.
Neyse görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay. Kapat.
Çünkü hiçbir şey yapmıyorum. Full ders falan dinliyorum. Bye.
Bak yine konuşmaya açıldım. Bay bay. Hadi bay bay.